Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün günlerden salı. Dün burada marketler kapalıydı. Bayram olduğu için. Şimdi alışverişe gitmemiz lazım. Onun için şöyle hızlıca bir saçlarımı taradım. Rahat bir şeyler giyindim. Yani pijamalarımdan kurtuldum daha doğrusu. Hemen bir el kremi süreceğim. Şu Rituals'tan denemek istiyorum. Herhalde bunu süreceğim, evet. Şöyle bir el kremim var. Bakın. Bunu şimdi süreceğim. Çünkü ellerim kışın mecbur hep kremlemem gerekiyor. Kuruyor yoksa bayağı. Dediğim gibi büyük bir market alışverişine çıkmamız lazım. Aslında ihtiyacımız hem Türk marketi hem de Alman marketi, ama bugün sanırım sadece Alman marketine gideceğiz. Çünkü Türk marketinin o kadar da bir aciliyeti yok. Çünkü etimizi zaten almıştık yani. Et var dolapta. O yüzden şeye gideriz sadece. Hofer veya Lidl. Ay çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Zaten bu markanın ürünlerini hep beğeniyorum. Yani bilmiyorum. Şimdiye kadar aldığım şeylerden hiç böyle pişmanlık yaşamadım. Bayağı başarılı. Evet, yüzüme yine tabii bir şey sürmeyeceğim. Halini biliyorsunuz bu aralar. Biraz nefes alsın. Aslında böyle makyajdan da sivilce çıkmıyor da ben de işte kullandığım bakım ürünleri maalesef sivilce yapıyor. O yüzden dikkat etmem gerekiyor tekrar. Bol su ve yani çok yağlı şeyler yememem gerekiyor. Çünkü bana yaramıyor ne yazık ki. Şimdi gidelim markete, güzel sağlıklı da bir alışveriş yapmış oluruz. Yani böyle salata malzemesi falan evde hiçbir şey yok. Dolabı gösterebilirim. Zaten hani 8 gün mü annemlerdeydik. İşte o yüzden buzdolabı bomboş yani. Her şeyi almamız gerekiyor. <laughs> Sadece dolapta sütümüz ve yoğurdumuz var. Onu da birkaç gün önce almıştık. Canlar biz markete geldik ama tıklım tıklım. Yani giriş var ya bildiğiniz bayağı doluydu. Şimdi girdik çok şükür. Zeyt Mirza bağırmadan konuş. Zaten kalabalık. Şunu hep denemek istiyordum. Zaten bu Marlenka markasının böyle tatlı topları oluyor. Aynı böyle ballı. Bayağı lezzetli ama bu böyle pasta şeklinde milföy hamuru gibi duruyor. Çok merak ediyorum. Aslında artık yememem gerekiyor da böyle şeyler. Sırf denemek için alacağım bakın. Normalde bunlar daha pahalı. Burada şu an 4,49. O yüzden bir tane alıyorum. Deneriz. Size de yorumlarım güzel mi diye. Şöyle biraz bakınacağım.
Bayağı da kalabalık da şu şey çok küçük. Sepet çok küçük. Evet, arabamız doldu ama zaten benim aldığım şu kazaklar hala var bakın. İki tane mi? 2-3 tane kalmış. Çok rahat ve böyle içi battaniye gibi resmen. Ama maalesef tabi bayramdan sonraki ertesi yine krizlerde. Bayramdan ertesi gün geldiğimiz için hiç sebze kalmamış. Sabah erken saatte gelseydik keşke. Hiç doğru düzgün sebze alışverişi yapamadım da yine gelirim. Ha, bu da güzelmiş. Zeyd'in bedeni. Ama pijama bu son zamanlarda aldım ya. Bayağı gerek yok aslında. Güzel oluyor ama buranın pijamaları. Fiyatları da 6.99. Canlar biz tekrardan eve geldik ama hiç beni tatmin eden bir alışveriş olmadı. Yani hani sebze meyveyi anlarım olmamasını da yumurta falan da yoktu. <laughs> Neyse artık bulabildiğimizi aldık. Yine gideriz zaten hafta içinde. Alışverişe daha zaten Türk marketine falan da gidilmesi gerekiyor. Şimdi şöyle aldıklarımı buraya dizeyim. Ondan sonra hemen yerleştireceğim zaten. Sizlere de göstereyim neler aldığımı. Bayağıdır böyle market alışverişini de beraber yapmamıştık zaten, iyi olur. Önce bir tezgahıma dizeyim. Şöyle güzelce koyalım. Alabildiğimizi aldık dediğim gibi. Bitmiş hepsi. Sabah erkenden gitseydik olurdu da işte. Evde işler bitmeden de çıkamıyorum. Öyle bir huyum var maalesef. İşler de bitsin derken akşam oldu. Neyse artık. Yapacak bir şey yok. Ama aldık yine bir şeyler. Hani aç kalmayız, öyle söyleyeyim.
Anne.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun?
Alışverişi yerleştiriyorum.
Ben de arabamı çıkarmıyorum.
Ha, Zeyd de kendine oyuncak seçti. İçeride şu an onunla meşgul. Şöyle aldıklarımıza beraber bakalım. Süt aldım. Bunu kahve makinesi için aldım. Kahve makinesini hep az yağlı olanını kullanıyorum. Bence daha çok köpürüyor. Yani bilmiyorum gerçekten öyle mi ama ben farkını görüyorum. O yüzden bunu aldım. Yani iki tane farklı. Şöyle balık aldım kızartmalık. Bunu bir kere denemiştik. Gerçekten bayağı lezzetli. Alaska Sea Lachs olarak geçiyor. Çok güzel oluyor yağda kızarınca.
Şöyle spagetti aldım. Şöyle mısır aldım. Sonra bunu gördüm. Zeyt Mirza'yla kendime yaparım diye düşündüm. Sıcak çikolata böyle. Sıcak sütün içine işte koyuyorsunuz. Sonra bunu gördüm. Evet, aşırı sağlıksız ama hafta sonu yerim diye aldım yani. Düşünüyorum. Ama evde bulunsun dedim. Kornişon aldım. Şöyle benim kahvaltılık peynirlerimi aldım. İşte humus, bir de domatesli fesleğenli sosumu aldım. Limon aldım. Şöyle peynir aldım. Çorba aldım öyle. Makarna. Şöyle sebze aldım. Hiç taze yoktu çünkü. Bir marul bulabildim, şükürler olsun. Sonra şöyle kapya biber vardı. Bu arada istediğim domates de yoktu. Hep böyle kötüleri kalmıştı. Domates bile alamadım. Yani domates, salatalık full eksik. Sonra şu aktif drink'ten aldık. Şu buzluğa atmalık pizza aldık. Bazen gece iyi oluyor. <laughs> Muz fazla almadım. Kimse yemiyor gerçekten. Çürüyor. Bunu denemek için aldım zaten. Kinder Pingui aldık. İki tane şöyle Schlagsahne ekmek aldık. Bunu Akif daha demin açtı. Şöyle bakın. Sonra şey aldım. Sos diyecektim. <laughs> Biber şeyi işte. Baharat yani. Tatlı biber baharatı. Patates aldık. Bir de peynir aldık. Yani bu kadar aldıklarımız. Bir de içinde dediğim gibi bir oyuncak var Zeyt Mirza'ya. Bir de Akif böyle elektronik şeyi var onun. Elektrik şeyi, diş fırçası. Onun için uçlar aldı. Yani onunla beraber buraya 100 euro ödedik ama yani böyle bakılınca gerçekten çok da yiyecek bir şey yok yani. Şu hazır şeyler hep var. Yani artık yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Yarın bir gün yine gideriz zaten.
Ne geliyor?
Zeyt Mirza'nın <laughs> kendine seçtiği oyuncağını göstereyim. Şöyle bakın. Nasıl oluyor Zeyt Mirza? Göster bize. Yapamadın mı hala? Ay ne güzel yapıştırmışsın anneciğim. Sen mi yapıştırdın?
Ama bu da pizza için.
Wow, hepsini de doğru yapıştırmış kızlar.
Ama bu doğru değil.
O da doğru. Niye bakayım? Yuvarlak ya. Doğru annem.
Ama bu doğru değil.
O ya.
Tamam.
Nereye koyacaksın onu?
Ama bu ne takılıyor?
Aa, anne kağıdını attı. Dur bir. Bulamazsak gidip çıkartayım da bakalım. Nerede olabilir bu acaba?
Bu geliyor.
Nereye?
Bu gidiyor. Bak ben nasıl yapıyorum.
Ama bu nasıl gidiyor? Araban nasıl gidiyor?
Araba bak. Araba böyle gidiyor. Araba böyle yolu açıp gidiyor.
Sadece böyle mi yapıyor?
Evet.
Başka bir özelliği yok muymuş?
Hayır. Ama bak.
Sen mutluysan gerisi boş, değil mi?
Burada yap. Evet.
Evet. Seni yiyebilir miyim?
Evet.
<laughs> <laughs> Anne de şimdi alışverişi yerleştirecek, tamam?
Anne. Anne buraya geldi.
Oo, nereden gelmiş o? Bak burada da bir şey yapışmış.
Bak buradan gelmiş.
Schau mal. Bu buradan çıkmış.
Nereye gidiyor?
Magst du's kleben? Hı, sen bunu yap, ben de alışverişi yerleştireyim. Alışverişi yerleştirdim. Kendime şöyle bir kahve yaptım. Bundan deneyeceğim kahvemin yanına ve size direkt yorumlamak istiyorum. Tadı güzel mi, güzel değil mi? Dediğim gibi bu markanın o toplarını çok seviyorum. Bakalım bu nasıl, çok merak ediyorum. Canlar denendi ve onaylandı. Bakın şöyle içerisinde 6 tane var. İnanılmaz lezzetli. Böyle çıtır çıtır milföy düşünün. İçerisinde krema var. Zaten böyle resimdeki gibi. Hani bu kadar kalın bir kreması yok. Şöyle bir kat var ama çok yeterli yani. Çok çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Herkese ertesi günden selam canlar.
Araba.
Evet, çok güzel oldu. Canlar bugün vlogun ikinci günü. Dün bir şey yapmadım. Bir şey de çekemedim. Bu son sıralar gerçekten böyle motivasyon eksikliği yaşıyorum. Acilen kendimi toparlamam lazım ve rutinlerime dönmem lazım.
Anne.
Aslında döndüm sayılır da işte uyku düzenim hala maalesef düzene giremedi. Hepimiz aynı şekilde aslında.
Anne onu bana versene.
Bunu mu annem? Biz şu an Zeyt'le puzzle yapıyoruz.
Evet.
Bakın bir tanesi bitti. Şimdi ikincisini yapıyoruz. Bundan sonra başka bir tane getireceğiz değil mi?
Evet.
Zeyt bugün full etkinlik günü yapalım. Bugün tüm günümü sana ayırıyorum. Dışarıda bir işim vardı aslında sabah ama halledip geldim. Kamerayı evde unuttuğum için hiçbir şey çekemedim. Birinci Viyana'ya falan gittim ama öyle fazla bir şey yapmadım zaten. <laughs> Zeyt'in ağzına bakın. Kendini bir yere böyle şey yapınca, odaklanınca ağzı açılıyor.
Anne bitti.
Aynı anası.
Anne bitti.
<laughs> Ay çok güzel oldu anneciğim.
Şimdi bunu biraz koyalım.
Wow. Gururlu bir poz ver buraya. Bak bir. <laughs> Poz ver deyince hep toz diyor. Niye öyle diyorsun? Şöyle supa yap. <laughs> Tamam. Şimdi geri kutusuna koyalım mı?
Evet.
Şimdi başka bir şey oynayalım, tamam mı? Du kannst es reingeben.
Okay.
Ha, öyle mi yapacaksın?
Böyle yapacağım.
Tutayım mı sana? Hadi koy. Yay. Aferin sana.
Evet.
Öbürünü de koy.
Öbürünü de yapacağım.
Evet aşkım, gel. Aferin sana.
Geliyor musun?
Hı hı. Super Zeyt. Hı. Şimdi bunlar kağıtlarını da koy.
Bunu biliyorum.
Kaybetmeyelim. Hı. Aferin. Böyle oyunlarımıza çok değer veriyoruz değil mi Zeyt Mirza?
Bunu da
Kaç senelik böyle puzzle'larımız var. Hiç parçaları kayıp değil. Hep böyle kutusuna kaldırıyorum hemen.
yerine koyalım gel.
Gel. Yerine koyuyoruz. O şekilde kaybolmuyor.
Evet canlar, yemekler yendi. Bizimkiler uyudu. Saat bu arada geçti aslında. Hani daha yeni yemekten kalkmadık da. Bu neymiş kız? Bulaşıkları yıkadım ben. Malum daha olmuyor. Çünkü display'i bozuk, zaten bahsetmiştim. Sadece böyle çalıştırabiliyorum. Ki o da mı artık olmuyor. Ama konuştum yani, gelecekler. Ha, bakın olmuyor. Sadece burada takılı kalıyor. Konuştum ama dün en geç haftaya kadar biri gelecek yani. Biz kirada oturuyoruz ve hani makineyi biz almadık. Bundan önce bir tane vardı, o yaklaşık 10-15 senelik bir bulaşık makinesiydi. O da böyle sık sık bozuluyordu. Sonra gelip bana yenisini taktılar. Ben hiçbir ücret ödemedim, dediğim gibi privat dairede oturduğum için. Bunu da onlar taktı ve 2 senede ev sahibiyle konuştum. 2 sene bu markanın garantisi varmış. O yüzden kendileri gelip bakacaklar. Muhtemelen yani benim fikrim zaten şu display'in bozuk olması. Yani bilmiyorum onu artık nasıl yaparlar. Tamir mi ederler veya değiştirirler mi? Hiçbir fikrim yok. Neyse gelip yapsınlar. Bu da bugünden çıkan bulaşık. Şimdi ben bir banyoya gideceğim. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sizi de yanıma alayım. Saat gördüğünüz gibi 10. Bizimkiler saat 9'da uyudu bu arada. Bir saat önce uyudular. Yarın da kreş falan var. Akif de işe gidecek yarın. Normalde salı başlayacaktı ama perşembeye ertelediler. Yarın yani 3 hafta sonra ilk iş günü olacak onun da. Ben şimdi banyoya geçiyorum. Sizleri de yanıma alıyorum. Yani cildimi yıkayacağım. Hani öyle bir makyaj yok. Cildimde sadece kaşlarımı taramıştım. Ama mutlaka yıkıyorum tabii cildimi. Bu aralar bu wash gel, yani yıkama jelini kullanıyorum. Bana çok şeyi önermişsiniz. Ben aslında bitirdim bu seriyi. Hatta şişesini attım herhalde, bitti. Bu La Roche-Posay'nin Effaclar serisini bana çok kişi önermiş sivilceli ciltler için. Bu da bitmek üzere. Aynen bunları bakın kullanınca sivilce yapmadı. Ama sivilceyi de götürdü diyemem. Sadece korudu yani, öyle söyleyeyim. Mesela yıkama jelini çok severek kullanıyordum. O da bayağı büyük bir şişeydi. Bayağı gitti bana. Hani onu kullandığımda sivilce yapmıyordu. Şimdi bu CeraVe'ye geçtim. Bu da sivilce yapmıyor. Bunu da kullanıyorum. Bir ay falan oluyor. Bana bu sivilceleri yapan hangi ürün biliyor musunuz? Garnier markası. Bir tane böyle mavi şişe, güya işte sivilcelere, aknelere karşı bir yıkama jeli. Ama bana o ürünün Ürünleri, yani o markanın ürünleri gerçekten gitmiyor. Çünkü neyi denesem o markada bana sivilce yaptı. Hani ister güneş kremi olsun, ister ne bileyim böyle bakım kremleri olsun. Garnier markası bana gitmiyor. Sadece tek kullandığım ne biliyor musunuz? Makyaj silme suyu. Onu kullanınca hani sivilce yaptığını fark etmedim. Hani yıllardır kullanıyorum. O yüzden değiştirme gereği duymadım. Yani bir de şey yazmış çoğu takipçimde. Nerede göstereyim? Ha. Şu Nivea kremi sivilce yapıyordur belki diye. Bunu da yıllardır kullanıyorum. Hani yapsaydı önceden de yapardı ama gerçekten benim olmayan ürünlerle cildimi yıkadığımda bu sivilceler çıkıyor. Misal işte kız kardeşimin ürünlerini kullandığımda oradayken. Çünkü kendi yıkama jelimi evde unutmuştum ve yüzümdeki makyajı hani bir şekilde çıkarmam gerekiyordu. O yüzden kullandım. Olan oldu yani. Ama şimdi yeni bir krem deneyeceğim. Bu arada çok farklı markalarla kullanmıyorum. Hani bir seri bittikten sonra mesela başka bir markaya geçiyorum. Şimdi bu La Roche-Posay'inkini kullandım. Şimdi CeraVe'ye geçtim. Çünkü bu marka da çok öneriliyor sivilceli ciltler için. Bu zaten böyle gözenekli ve sivilceli ciltler için hani sivilce olmasını önlüyor. Dediğim gibi annem bile gitmeden önce de hani çok kez bunu kullandım zaten uzun bir süre. Sivilce yapmadı. Sadece işte orada Sara'nın kullandığımda böyle oldu. Yani belirli başlı ürünler bana sivilce yapıyor. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Ama yakın bir zamanda cilt analizine gitmek istiyorum. Bilmiyorum aranızda hiç bunu yapan oldu mu? Bir tavsiye üzerine ben cilt analizi yaptırmaya gitmek istiyorum. Hani cildime ne iyi geliyor, ne iyi gelmiyor onu öğrenmek için. Ona mutlaka gideceğim ve yani dikkat edeceğim işte kullandığım ürünlere. En azından orada bana dermatolog söyler hani neyi kullanayım, neyi kullanmayayım. Bir takipçimin önerisi üzerine de sivilce kremi sipariş ettim. İlk bir küçük bir parça böyle deneyeceğim. Bakacağım hani bir yan etkisi falan oluyor mu? Ondan sonra kullanacağım. Ama herhalde o önerilen kremi bana doktorum da önermişti. Yani yalan olmasın da bundan bir iki sene önce falan bir krem önerilmişti. Ama aldım ve sonra bittikten sonra da unuttum bir daha hani neydi diye. Ama çok tanıdık geldi bu şimdiki alacağım krem. Yani sipariş ettim. Gelirse sizlerle de paylaşırım. Sivilcelere çok iyi geliyormuş. Çünkü takipçim de aynı benim gibi cildi varmış. Ve ona gerçekten çok iyi gelmiş. Bakalım. Deneyeceğiz. Merakla bekliyorum. Şimdi saçımı toplayacağım, yüzümü yıkayacağım. Bir de kurutma makinesinde çamaşır var. Onları katlamam gerekiyor.
Kurutmaya çalıştırmıştım. Böyle yani canlar, onun dışında hiçbir şey yapmadık. Günlerimiz bu aralar yine monoton yani. Aynı bir şey yaptığımız yok. Bugün de bahsettiğim gibi bu son günler biraz böyle motivasyon şeyi yaşıyorum. Eksikliği, düşüklüğü. Umarım kendimi toparlarım. İşte her şey etkiliyor. Sağlıksız beslenme bunu tetikleyebiliyor. Veya ne bileyim işte yüzümüzdeki bu sivilceleri hani tamam çok takmamaya çalışıyorum ama ister istemez böyle aynada gördükçe hani ne ara bu kadar çok çıktı kafasına giriyorum ama çok fazla da şey yapmıyorum hani şimdi. Öyle ama sizi her anımda hani her şeyimde yanımda aldığım için tabii ki de paylaşıyorum yani iyisiyle kötüsüyle her şeyimi biliyorsunuz. Öyle dertleşiyorum, anlatıyorum, fikir alıyorum. En önemlisi de bence fikir alışverişi. Hani sizler mesela benden bir şey gördüğünüzde ne mutlu bana. Ama ben de sizden bir çok, yani bir o kadar çok da sizden ben alıyorum fikir. Ve acayip mutlu oluyorum yani. Çok iyi bence böyle fikir değişiklikleri. O yüzden seviyorum ya. Vallahi hayatımı paylaşmayı böyle sizlerle seviyorum. Şimdi bu çamaşırları kaldırayım. Başka da bir şey yapmayacağım. Ben de dinlenme moduna geçerim. Belki bir çay yaparım kendime. O şekilde. Videoyu da burada kapatayım o zaman. Hatta uyumadan direkt editleyeyim. Çünkü yarın belki yine koşturmalı bir gün geçerse video geç saate kalıyor bu sefer de. O yüzden bugünden editleyip hazırlayacağım ki yarın güzel bir saatte yayına gelsin video. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir vlog olmuştur canlarım. Neden? <laughs> Neden net demiyorsun? Hepinizi kocaman öpüyorum ve bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.